Ha benim konuşmam lazım.
Ben sürekli kulaklarımı kapatıyorum şu an.
Ay sonunda Allah ya.
Şarkı.
Şarkıyı açalım. Duymayacak artık. İstediğimi söyleyebileceğim.
Şimdi. Çok korkunç. <laughs>
Biraz.
Bunu dinleyecek sonra.
Bana ne?
Bugün ıspanaklı poğaça yapacağız. Labne dolgulu var ya.
Bağırıp durma, bağırıp durma lütfen, bunu sonra dinleyemiyor. <laughs>
Ne oldu? Tamam.
Sesini kes biraz. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum, çok rahatsız edici.
Görüyor mu?
Hayır.
Tamam işte.
Hayır, görmek istiyorum ama.
İki yumurta.
Sus.
<laughs>
Ha, iki yumurta.
Ona o köy yumurtasıdır.
Tamam, köy yumurtası olsun.
Ay.
Çok zormuş kör olmak ya. Allah, Allah kolaylık versin bana. Başka ne? Devamında.
Tereyağı.
Gene bu mu değil? Bu değil.
<laughs> Tereyağını bul.
Nasıl bulacağım? Hiçbir şey görmüyorum. Ya, siz de buraya koydunuz.
iki yüz kırk gram.
Bir gram, iki gram.
<laughs> Evet. Çekil. Tartı.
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 Sus sus lütfen sus.
Söyle aşağı yukarı diye.
Göremiyorum ki.
<laughs>
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hı hı. Hı hı.
Üstüne bir şey dökülmüş ama.
Nereye? Nereye? Ha?
Bir saniye.
Buna iki yüz kırk gram. Bir dakika.
Neye?
Hayır.
Bağırma ya.
Ispanak.
Sus sus. Bağırma aşağı. Ispanağa mı gidiyoruz? Dur şuradan gidelim. Eşeklik yapıp kendimi bulmaya çalışma. Bunlar değil. Bu, bu mu? Bu mu?
Hı hı.
Ne oldu? Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Tuzak mı kuruyorsunuz? Hı.
Burası ateş var. Sıcak.
<laughs>
Tamam mı?
Engel niye anlatıyormuş? Hiç engelli değil, göz sadece.
Önce ıspanakları kaynatacağız.
Bağırma lütfen. Lütfen bağırma artık, sus.
Kulaklarım iyi mi?
Ne bileyim.
Şimdi aa, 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 kırdın sandım.
Ne oldu? Neyi?
Yumurtalara bastırdın.
Dokundum sadece, şöyle dokundum.
Hayır, öyle bastırmak değil, normal bastırmak değildi.
Şöyle yaptım. Yanlış gibiydi.
Şimdi ellerini yıka.
Böyle kalıyor.
Çok tatlı. <laughs> Ocağa gitmeyelim, ocağa gitmeyelim.
Ispanakları buraya.
Nasıl?
Hı hı hı.
Ispanakları nereye?
Taşkın, ateş var, dikkat et.
Heh.
Su kaynar.
Biliyorum, <laughs> biliyorum. Hepsini mi koyalım? Hepsini mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Bak. Tamam yeter. Bak dur, yavaş gel.
Hı hı.
Yavaş ol. Yavaş yavaş hissedersin. Hisset.
<laughs> Ne hissettim? Ha, hissettim, sıcak buhar geliyor. <laughs> Ne oldu?
Dur dur. Hepsini dışarı attı.
<laughs> Buharın geldiği yere bıraktım. Nasıl hissedeyim başka? Ben zaten sen anlamıyorum beni, ben konuşuyorum ama. Ha, burası değil de sonraki ocaktı. Ha, burası sıcak. Çok tuhaf görmeden etrafı hissetmek.
Şimdi
Güzel bir deneyimmiş. Güzel, ilginç.
az kaynayacak. Biraz daha koyalım. Ispanak biraz daha koy.
Çekil, çekil, çekil.
Elin yanacak.
Yanma, yanma.
Elin yanacak.
<laughs> Aa, sakın kameraya vurma.
Kamera mıydı o? Kameranın altını yakarım, yanar bak.
Ben seni duyamıyorum, cevap veremiyorum şu an.
Yanmasın bu. Bu burada püf.
Kaşık dur. Dur. Çek elini.
Ya.
Duyabiliyor aslında. Ben konuşabiliyorum diye.
Konuşma, sus.
Ka- bastır azıcık. Karıştırma da bastır, suya girsin hepsi. <laughs> Çekil, çekil. Yeter yeter. Çok iyi. Şimdi
Şimdi.
kaba. Dur. Dur. İçeride un getir.
Anasını.
Hadi. <laughs> Aferin. Üst yukarı yukarı. Tezgah koy yukarı, tezgah koy.
Tamam, tezgah nerede bilmiyorum.
Allah!
Ne oluyor?
İşte.
Ne düştü?
iki yüz kırk.
Kaç?
yüz elli gram daha.
Oha! Yeter bu kadar, yuh!
Hayır. yetmiş gram daha. kırk gram daha. Evet evet evet. Evet dur.
Çöp.
Şimdi yumurta, iki yumurta. Ama dur. Haydi bakalım, haydi bismillah. Aferin, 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 çok iyisin. İkinciye. <laughs> Salak yine kırılmış yumurtayı kırdı. <laughs>
Geri yerine koymak için.
Hadi tamam. Oldu, oldu. Ellerini yıka şimdi Taşkın. Arkadaşlar ta, e, Taşkın biraz mızıkçılık yaptığı için şimdi ben görmeyeceğim.
Evet, C beş bakayım gerçekten.
Ama göremiyorum, şarkımı açmam lazım.
Ne?
Şarkı için böyle kapat. Açtım.
Oha, hiçbir şey duyulmuyor, çok zevkli. Siz beni duyabiliyor musunuz şu an acaba?
Hmm. Hmm.
Galerime gitmezsek.
Evet arkadaşlar, yorumları okuyoruz.
Tarif galerimde. Şu aç.
Girsene şifresini.
Dur girdim. Hı, tarif bu.
Hı hı.
Ya kapağı açmak yasak.
Kapattım.
Hı hı. Hı.
Şimdi.
Bu ölçülerde otuz bir adet çıkıyor.
<laughs> Onu değil.
Yarı ölçüde yapabilirsin.
Alttaki şey yok.
dört artı bir su bardağı un.
Saatimi.
Hı hı hı.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? <laughs> Anlamadım ne yapmaya çalıştığınızı da.
Ben tarifi bildiğim için.
Un. Bu tereyağı. Dokun. Kaynar. Yakacak eline.
Evet. Evet. Yandı.
Yakıyor elini.
Yandı.
Elin yanıyor.
Evet.
Yapmıyormuş. Biraz ısıtalım. Çekilin biraz ısıtayım.
Hayır. <laughs> Yok ısınmış tamam.
Yoğuracağım mı?
Evet.
Un koyayım mı üzerine sen yoğururken?
Dur. Yumurtayı koyalım önce.
dört su bardağı diyordu değil mi?
Taşın oraya ben geçebilir miyim?
dört su bardağı un koyuyorum üzerine.
Oraya ben geçebilir miyim? Oraya ben geçebilir miyim?
Koymayayım mı?
<laughs> Gel gel.
Öbür yana mı geçelim?
Duymuyorum ki ben taşın duymadığını unuttum.
Hı hı.
Ne yapayım? Unu buradan ekleyeyim mi? Onu ekleyeyim mi?
Ekleme un değil. Yumurta.
Ha, yumurtayı mı ekleyeyim?
Ha.
Hı.
Ay. İyi.
Hı hı.
Dağılmış her şey. Evet tamam. Başka ne var tarifte? Un, yumurta. Tarifte, tarifte.
Yazayım mı?
Oku.
Yazmayayım.
Niye yazıyorsun ki?
Telefonu.
Ne yazacaksın?
Telefonumu vereyim al. Bilmiyorum ki şurası ne.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Aa açıldı tamam.
Aa.
Viral tarifler yapıyoruz. Serisinde bugün ıspanaklı labneli poğaça. dört artı bir su bardağı ev gibi. dört artı bir.
Un un.
Salak var ya. Bir de üstüne koymuş. İki tatlı kaşığı tuz. Pardon salak dedim. İki tatlı kaşığı tuz.
Tuş mu?
İki yemek kaşığı şeker.
Tuz at tuz. Tuz tuz.
Ya ne istiyorsunuz?
Tuzla şekeri atın. Ben atacağım değil mi? Elimi nasıl çıkaracağım ben buradan?
Hı.
Ben, sen ver tuzu atayım.
Tuz ne kadardı?
Ben atacağım.
Bakayım göster.
Nerede? İki.
Tuz. Tadına bak. Tatlı kaşığı. iki tatlı tamam.
Verirsen kaşığı.
Hayır ben atacağım.
Hayır ben atacağım, ben körüm.
Ben duyabiliyorum seni. Sesini açayım birazdan müziğin.
Hı.
Müziğin sesini ver ya.
Duyabiliyorum.
Konuşmasını nereden duyuyoruz?
Oldu mu iki?
Hı hı.
Bu, bu.
Hı hı.
Ne? Ama bence tam sı- Al sana.
Hı hı hı.
Tamam. Şeker. Küp şeker var şurada iki tane çekmecede.
Şeker nerede ki bilmiyorum. Bu tuz.
Küp şeker var çekmecede.
Tuz bitti.
Şu tarafta.
Nerede şeker?
Küp şeker var.
Burada mıymış?
Zeytinyağı çekmecesinde.
Hı hı.
Yok onu yan.
Hı.
Hah, iki tane küp şeker. İki mi?
Hı hı.
İki mi?
İki.
Hı hı.
Üç mü?
İki, iki.
Kaç tane?
İki.
Hı hı.
İki küp şeker istiyorum.
İki yemek kaşığı tamam.
Yemek kaşığı da iki tane küp şeker yeter.
Hı hı.
Yeter ya.
Dört tane mi verdiniz? Kaç tane verdiniz? Üç tane mi?
Senin malzemelerini kendin alman gerekmiyor mu? Ben kendim almaya çalışıyorum bütün malzemeleri.
Ben de onu dedim ya zaten. Ama sen şu an beni duymadığın için <laughs> farkındayım.
<laughs> Anlamıyorum bunu. Bıdı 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 görüyorum şu an. Ağzını açıp kapıyı.
Şimdi tarifin devamı.
Tarifi mi açalım?
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yarım su bardağı su var şimdi.
Hı hı.
Yarım su bardağı su. Sen alacaksın.
Hı hı.
Su bardağı. Bunlar çay bardağı. Su bardağı.
Ah.
Hı hı.
<laughs> Verir misin eline? Elini verdirmiyor. <laughs> Doldur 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 doldur. Doldur da. Doldur da.
Yarım olmuş ya işte bence.
Peki. Koyayım mı içine?
Ben koyacağım.
<laughs> Çok komik seni izlemek. Buyurun. üç artı bir, dört artı bir un.
Hı hı.
Un da katalım mı aynı anda?
Hayır. Hayır. Hayır.
Dur bir dakika, unu alıyorum bir saniye.
<laughs> Hayır, hayır.
Un istemiyor mu? <laughs> Katıyorum. Katıyorum bunu.
Hayır.
Artı. dört kat un. Tamam. Un ist... Yok tamam.
Bir önce şunu karıştırayım.
Mola veriyoruz.
Hayır.
Mola mı? Un yok.
İngilizce konuşasım geliyor. Sanki Türkçe anlamıyormuş gibi hissediyorum.
Unsuz. Unsuz tarif.
<laughs> Evet.
Şekersiz, karbonhidratsız.
Ne haber? Aşkım. Aa, gözüme vurdum acıdı.
Ne istiyor?
Anladı dedi.
Bir şey istemiyor.
Gözüme vurdu ve acıdı.
Ne bileyim, dönüp bana bakıyormuş gibi. Kafama atayım. Gözüme mi vuracakmış?
Salak sen vurdun ya.
Kafama atmamı istiyor. Gözüne mi vurayım? Gel. Gel.
Un. Başka tarifte ne var?
Ben.
Tarifin hepsini okusana.
Temel çok mu seviyor?
Ne? Tarifi oku. Oku.
otuz.
Tarifi. Oku. Tarifi.
Un ver.
Yumurta, şeker, tarif.
Us ver.
<laughs>
Us ver. Yarım su bardağı su. iki yüz elli gram ıspanak hazırlanışı. İlk olarak ıspanaklarımızı. Heh.
Okey. Oku oku.
Ya!
Hı.
Bitti mi? Un mu yiyecekmiş?
Hı.
Un istemiyor musun sen tarifte?
Hı hı hı.
İstiyorum.
Neden?
İstiyorum. Tarihte başka...
Un koyayım mı şu an?
Tarihte başka bir şey kalmasa sıra buna gelmedim. <laughs> Onu istiyorum.
Un istemiyor.
Sen konuşabilirsin ya.
<laughs> Anlamıyorum, anlamıyorum.
Dile geldi burada.
Duymuyorum ne? Ben konuş.
Diyorum ki.
Ben konuşuyorum zaten. Kötü bir şey dedim mi?
Kaç su bardağı koyacağız?
Beş.
Az önce.
Beş.
Kulağın takılı mı Taşkın?
Takılı.
Değil değil.
Duyuyor musun bizi?
Hayır.
Değil değil, kulaklığı takılı değil.
Nasıl? <laughs>
Başladı mı şu an? Orada göstermiyor.
Şimdi. Ağzı kapat. Duyuyorsun değil mi?
Evet.
Ispanağı buna koyacağız.
Konuşabiliyorum.
Şey, leğene.
Tamam, ben koyayım. Bu leğen. Leğen, ıspanak.
Ben duymuyorum ya. Yönlendirsin.
Hı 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 hı. Çok iyi.
Karıştırayım mı ben?
Elinle.
Hı hı. Zaten ben konuşmuyorum bile.
Daha unumuz var da.
Bunu
Un mu döküyorsun? Tamam, daha unumuz var da çünkü şeydi.
Dur.
Çekeyim.
Dur dur.
Ya ona bir şey olmaz ya.
Tamam tamam.
Hı. Hı.
Dur.
<laughs> Durdum.
Tamam.
Galiba iki su bardağımız daha var Taşkın. İki su bardağı koyduk.
Hmm.
Gerçi yok, üç su bardağımız daha var. İki su bardağı.
Karıştır. Tamam.
Makine bir sadaka. Hmm.
Yoğur, yoğur, yoğur.
Yoğurdum. Daha sıvı ya.
Böyle böyle yapsana. Sen şey yapıyorsun. <laughs> Çok kibar kibar yapıyor. Ne? Ekleyin bunu.
Hmm.
Çekirdeği Taşkın dedim, sen üstüne alındın.
<laughs> Ben duyabiliyorum ki. Konuşabiliyorum da aslında.
Açıyor bir anda gözünü öyle bak.
Tamam bence.
Daha yapışıyor ki. Nasıl tamam olabilir? Benim ağzıma da sansür geldi mesela. <laughs>
Ben konuşayım, sen konuşma.
Sen konuşuyorsun.
Hayır.
Un koyuyorum.
E,
Elo duymuyor doğru. <laughs> Konuşuyor sonra videoyu editlerken görsün.
sen görebiliyorsun. <laughs> Salak, konuşmaman gerekiyor.
Videoyu editlerken görecek buraları, çok eğleneceğim ben.
Hiç eğlenceli değil.
Ben çok eğleniyorum.
Konuşuyor.
Konuşma. Senin konuşman yasak.
Ele un oldu şey.
Konuştun Başak. Bir şey olmaz, oldu.
Tamam. Ya zaten. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? <laughs> Çiz.
Konuşmayacaksın.
Aferin.
Tamam.
Konuşmuyor. Gözüm gidiyor.
Konuşmam zaten ya.
Gözüm gidiyor. Bak gidiyor.
<laughs>
Frez veren adam, frezini veren adam. Koyu mu?
Daha un. Yapışıyor çünkü.
Saçımı çektireceğim.
Dur.
Tamam oldu. Oldu tamam yeter ya. Oğlum.
Oğlum yapışıyor hala, yeter değil. Bir de sen konuşmayacaksın.
Olay bu. Komik ya. Uğraşalım.
<laughs> Hiç görmüyorum. He, tamam oluyor. Ne oldu? Ne?
Videoda çıkıyor.
Ha.
Tuzu az kalmış.
Gidiyor.
Tamam tamam, çıkar elini.
Tuzu az.
<laughs> Ya sen konuşabiliyorsan ben de görebilirim.
One minute, bir dakika.
Hayır. Yasak. Saçını çekersen.
Taşkın her şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Neyse burnum tutar. Ha.
Robert takılan hastaya benziyor. O yaş yaş yaş. Bir elinin altını hisset elinle. Bir bakar mısın lütfen?
Bakamam. Körüm ben.
Yoshi ay ay ay. Yoshi ay ay ay. Başak Hanım. İsterseniz elinizi yıkayabilirsiniz. Elinizin de bakayım buna. Hı. El tadını tatacaksın.
Kış kızı.
Bunu içeri.
Hmm. Hmm. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş Kendime. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hmm.
Ne? Oldu. Sağ ol. Senin gülmen de yasak. Senin gülmen de yasak.
Evet.
Evet, gülüşünü duymayacağız. Duyuyor musun? Benim gülüşümü duyuyor muydunuz? İndireyim mi bunları? İndirdim.
Hı.
Evet.
Şimdi Başak ben porsiyonlayacağım.
Hmm.
Sen
İçine mi dolduracağım?
Hı hı. Hı hı. Ama çok güzel oldu hamur.
Uçiya ye ye.
Şey diyeceğim, hamur aşırı iyi duruyor. Yani videolar falan çıkmış gibi duruyor.
Ben şuradayım, beni alırsınız. Fark ettim kendimi.
Kameraya mı?
Yok, kendimi fark ettim. Lazım olunca beni alın.
<laughs> Aşırı komik. Elimi, elimi konuştuğumu duymamasını çok eğleniyorum ben.
İnsan konuşmaman gerekiyor lan.
Ya sus sus. Duymuyor zaten.
gel Başak gel.
Evet.
Bu hamur. Bu krem şanti. Şey, labne.
Hı hı.
Krem şanti mi yapacağım?
<clears throat> Dur.
Bir dakika Başak. Kaç kaç kaç. Aferin.
<laughs> Ön diyor, ön diyor.
Bak, labne burada.
Çok mantıklı.
Şuradan akıyor.
Öpüşmeyin.
Ha. Burada mı? <laughs> Ay çok aktı. Dur. Yok az akmış. Dur. Yok güzel akmış. Güzel güzel. Biraz dışına taştı ama yok lezzeti orada. Heh, dur. Çok iyi. Nerede tepsi?
Çok iyi oldu.
Yok.
Koy.
Hiç güzel olmadı. Beğenmedim. Dur bir dakika.
Daha inceltersin.
Heh.
<laughs> Bence bir tane yaptığımız yeter. Geri kalanı normal yapalım.
Ver ver yok ver.
Açalım mı?
<laughs> Başak.
Labne tadı orada. Benim hiç görmüyorum kendimi.
Açıyoruz mu?
Aa.
Açmışsın sakın kulağını. Ha, iyi.
Ben çok eğleniyorum şu an, yeni duyular keşfediyorum. Açmış ama ne anlamı var?
Değil mi?
Açmışsın.
İnce aç, incelt iyice.
Aa.
Para belki.
Benim labnem nerede? Bu değilmiş.
O labne aynı.
Buradan mı çıkıyor?
Bir tat bir doku. Bir tanesi pişireceksin sandım koyup. Neden öyle bir şey yapıyorsun? Koyarsın, hepsini pişireceğiz birlikte.
Rengi çok güzel olmuş bu arada.
Teşekkür ederim. Hı, koy bakalım bir de onu da. Koy.
Yeter mi? Açalım mı gözümüzü?
Yeter, çok iyi. Aç. Şimdi normal yapacağız, tamam mı? <laughs>
Labneli olmuş. Labneli demediniz mi? Ben anlamadım.
Şimdi hemen hızlıca yapalım. Sonra en son.
Böyle oldu.
Yaklaştım ağzımı kapat. Çekil bacak şimdi sen ağzımı kapatın.
Bence güzeldi bu arada. Çok zorlandık mı?
Hayır.
Bence de çok zorlandık.
Bu kadar abarttığın kadar bir şey yokmuş
Mikrofonu konuşabilir miyiz?
Mikrofon kapattım mikrofonu.
Taşkın.
Şimdi yapalım, hemen gelelim.
Ebo,
Sen etraftan çok bir şey aramadın o yüzden.
Evet, bakın hazır. Bir kısmı da pişiyor. Ben bunları şöyle kapatmayı unutmuşum ama bence bayağı güzel olacak.